Webrazzi TV'ye hoş geldiniz. Girişim ofislerinde ben Ümit Öncel, arkadaşım Nepan Baykal'la beraber sizlerle beraber ofisleri gezmeye devam ediyoruz. Bugün bir taşla birçok kuş vuracağız. Çünkü bugün Kolektif House'u gezeceğiz. Buyurun. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Ahmet Onur, Kolektif House'un kurucu ortaklarından.
Evet, doğru.
Çok keyifli bir ofis. Aynı zamanda bir taşla birçok kuş vuracağız. Bir sürü girişim ofisini bir arada gezeceğiz. Ama onlara geçmeden önce Kolektif House nedir, ne yapar, ne zaman kuruldu? Kısaca bir bilgi alabilir miyiz?
Kolektif House 1,5 yıl önce açıldı. 2 yıl önce kuruldu. Yeni nesil ofisler, yurt dışında bilindiği gibi coworking, şimdi Türkiye'de sahiplendiğimiz bir kelime olarak da ortak ofis konsepti. Yani çok fazla insanın bir alanı farklı metodlarla ofis olarak kullanması. Tabii bunun altı çok dolu ama detaylıca şimdi konuşuyor oluruz.
Evet. Evet, hem de yerinde görerek konuşalım.
Tabii.
Başlayalım o zaman gezmeye.
Tabii ki lütfen. Dediğim gibi 2 yıl önce kuruldu. Aslında ofis konsepti. Yani buraya gelip farklı şirketler, bugün 600 kişiyi bulduk. Farklı şirketler burayı farklı metodlarla gerek kapalı ofis, gerek açık alanlarda çalışarak kullanabiliyorlar.
Evet. Evet, yani yeni nesil ofis gerçekten de tam dediğiniz gibi.
Hı hı.
Şimdi etrafta bir sürü keyifli detay var. Şurada böyle bir ilginç bir makine var. Burada bir ağaç var.
Hı hı.
Bu nedir mesela? Var mı?
Burası Brode fabrikasıydı biz gelmeden önce. Yani tekstil üretimi yapılıyordu. Ve biz burayı fabrikadan sonra ilk defa alıp değiştiren yapıyız, ofise dönüştüren. Oradan kalma bize hediye edilen makinelerden bir tanesi.
Yani bu iş tutmazsa buradan yürürsünüz diye bir <laughs> şey yapmışlar.
Kesinlikle. İkinci planımız bu. <laughs>
Ama işler iyi gidiyor gördüğüm kadarıyla. Çünkü burası aslında üçüncü size ait adresiniz değil mi?
Adres doğru.
İlk önce nerede başlamıştı? Hem yürüyelim hem konuşalım biraz.
İlk başta sanayide başladık biz, 4. Levent sanayide tam 2 yıl önce. Ondan sonra Şişhane'de İKSV'nin de içinde bulunduğu Deniz Palas binası vardır. Orada butik bir proje yaptık. Yaklaşık şimdi 4. ayımıza giriyoruz. 3 ay önce de Levent'i açtık. Levent ama diğer adreslerimizin ikisinden toplamanın 3 katı büyüklükte.
Oh, yani burası,
Yani bizim ustalık projemiz diyebiliriz.
evet, yani burası zaten toplam kaç metrekare bir alan şu anda?
3000.
3000 metrekare bir alandayız.
Hı hı.
Öbürleri ne kadardı?
Biri 700, diğeri 450.
Onlar da gene aslında az değil de burası bayağı büyük.
Tabii burası büyük bir tesis oldu.
Şimdi burada yanda mesela çeşitli ofis alanları görüyoruz. Bunlar herhalde modellerden biri değil mi?
Hı hı.
Ne gibi modeller var burada bu ofisi kullanmak için?
Şimdi daha demin geçtiğimiz ofis GBA'nın, bu ofis yine MIA'nın. Yani bunlar aslında yatırımcı, yatırımcı, ajans, butik ajans, Kurumsal şirketler, yabancı şirketler diye farklı segmentlerdeki yapılara kapalı ofis olarak sunuluyor. Yani birinci model kapalı ofis.
Kapalı ofis dediğimiz aslında normal ofis. Yani hani bir ofislerini burada tutmuş oluyorlar.
Tabii. Aynen öyle ama ofisin sadece çalışma alanını, yani bir ofiste diyelim ki 5 kişiliksiniz. 2+1 tutmak yerine burada ortak alanlarda tüm salon, toplantı odası gibi ihtiyaçlar karşılandığı için sizin bizden aslında kiraladığınız tek alan o 5 kişinin oturup çalışacağı alan.
Evet. Onun dışında ortak alanları da kullanabiliyorlar üstelik.
Aynen öyle.
Ortak alanlarda da gördüğümüz gibi çayı kahvesi <laughs> meşhur.
Hep şakasını yapıyorum. Antalya otelleri gibi bir konseptimiz var. Yani o da nedir? Biz çok parayı konuşmayı seven bir ekipte değiliz. Yani içeriye girince her şeyin ekstra olduğu bir dünyadan da uzak kalmak istedik. Buraya birisi gelip ofisim diyorsa tabii ki orada verilen tüm hizmetlerin ücretsiz olması gerektiğine inanıyoruz. Burada o yüzden bir toplantı odası hakkı oluyor herkesin. Her gün gün ve sabah, yani gün boyunca 24 saat boyunca çay kahve hizmetinden faydalanıyorlar. İkramlarımız oluyor. Pazartesi günü kahvaltılarımız oluyor. Masaj seansları yapıyoruz. Happy hour'lar düzenliyoruz. Yoga, pilates gibi spor aktiviteleri yapıyoruz. Ve bunların hepsini her tipteki üyemiz Kolektif House'da üye olduktan sonra faydalanabiliyor ücretsiz bir şekilde.
O da yani şeyin eksik katma değeri, yani ofis alanının olmasından, ama muhtemelen en büyük katma değeri de işte girişimciler, yatırımcılar, farklı çapta ve özellikle girişimciler bir arada aynı yeri kullanıyorlar ve ortak alanlarda bir araya geliyorlar.
Tabii.
Yani bir networking imkanı var burada bir de anladığım kadarıyla, değil mi?
Ya o aslında bizim için işin en önemli kısmı. Çünkü bir tesisin tasarlanması mimarlarca yapılabilir. Tesis yönetimi gene bizden de daha uzman insanlar var. Ama buranın en büyük katma değeri şu anda 600'e ulaşan, %60'ı girişimlerden oluşan, yatırımcıların içinde bulunduğu, kreatiflerin bulunduğu burada bu sinerjilerin çıkması. Yani bir freelancer'ın bir startup'la tanışıp ona iş yapabilmesi. Bir startup'ın yatırımcısını buradan bulup yatırımını alabilmesi. Bu gibi iş paslaşmalarının üstüne çok gidiyoruz. Ve dediğiniz gibi buranın en önemli kıymeti kesinlikle budur.
Evet. Yani öyle hikayeler var mı ya da hani buradan böyle bir bahsedebileceğimiz bir başarı hikayesi?
Tabii çok güzel hikayeler var. Mutlu bir ev. Tayga Baltacıoğlu. O da şu anda çok başarılı olan girişimlerden biridir. Bize geldiğinde bir kişi başladı. İş fikri vardı. Ondan sonra ekip arkadaşlarını, çalıştığı freelancerları ve iki turdur yatırım aldığı yatırımcısı GBA ekibini burada tanıdı.
Çay içerken, kahve içerken yatırımını aldı yani.
Tabii, tabii kesinlikle çok büyük etkisi var. Yani işi böyle komşuluk hissi olunca eski iş anı mentalitesinin bu aslında bugüne vurulmuş versiyonu.
Evet. Evet.
O komşuluk hissinde belki aylarca sürecek bir iletişim burada çok hızlı ve çok samimi bir şekilde gelişebiliyor.
Evet. Yani şu anda mesela şu yanından geçtiğimiz alan bir herhalde Ortak yani hani isteyenin gelip oturup çalışabildiği bir alan.
Hı hı.
O ofislerin dışında bir de öyle modeller var değil mi?
Evet. Yes. Ofis, kapalı ofisler dedik. İkinci üyeliğimiz sabit masalar. Bu da kapalı ofislerde sadece bir masa tutmak isteyenlere. Yani gene kapalı olmak istiyorum ama tek kişiyim, ne yapacağım diyenlere biz büyük ofisleri paylaştırarak veriyoruz. Şimdi sizin parmak gösterdiğiniz üyelik modelimizde gezgin. Ortak alanları hem ofis sahipleri kullanabiliyor hem de gezgin üyelik dediğimiz en esnek üyelik modelimiz var. Yani buraya 10 günlük mü gelmek istersiniz, 30 günlük mü? Kendi ihtiyacınıza göre esnetebildiğimiz üyelik modelleri bu.
Evet, yani mesela işte başka bir şehirde yaşıyor, iş için belli bir gün buraya geliyor ve burada ofis tutması çok anlamlı değil tabii ki ayda 3 gün için, 4 gün için değil mi?
Hı hı. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Mesela bunun için geliyor burada bilgisayarıyla beraber hem hizmetlerden faydalanıyor, hem network'ten faydalanıyor, hem tabii burada aslında bu kapalı ofislerden bahsederken şirketler için önemli bir kısım da burası onların resmi adresleri, yani hani vergi levhalarını astıkları yerler burası değil mi aynı zamanda?
Tabii. Tabii.
Ve posta adresleri, yani kargosu buraya geliyor gibi şeyler var.
Tabii, tabii, tabii. Hı hı. Tabii. Yani normal bir ofiste aldığınız tüm resmi, hukuki niteliğe burada da her üyelik tipinde ulaşabiliyorsunuz.
O kısmı oldukça ilginç. Onunla beraber işte dediğim gibi ofiste de pek çok farklı ilginç detay var işte. Yani şu mesela şuradaki işte aydınlatma, işte mobilyalar, burada bir kafe alanı var galiba.
Evet. Yes. Evet. Burayı Cihangir'de, onlar da çok işlerinde başarılı bir ekipler. Üçüncü dalga kahve kavuran, yapan ve bar diye de geçen bir yapıyla anlaştık. Şu anda Kolektif House'un içinde işte sanatı yapılmış kafe, latteler, espressolar, pazartesi kahvaltıları, yakında da yemek servisine başlıyoruz. Hepsi buradaki iş ortağımız Geyik'ten çıkıyorlar.
Peki burada bir şimdi han dedik, bir işte kapanma açılma saati gibi bir şey var mı yoksa çalışılıyor mu rahat rahat?
Startuplar çok iyi bilir. Startup'ta dükkan kapama diye, kepenk indirme diye bir konsept yoktur. Her saat, her çalışanın tipine göre değişen biyolojik saatler o süreçte, zorlu süreçte oluşuyor. Biz de buna uyum sağlamak için 24/7 her ofislerimizi açık tutma şartını koyuyoruz. Böylece üyelerimiz gece gelip, ki çok yaşanıyor bu, 6'da gelip 3'e kadar sabah ya da sabah geldiğimizde burada puflarımızda uyanan insanlar gördüğümüzde oldu.
Evet. <laughs> <laughs> Dolayısıyla hani yatma imkanı da uyuma imkanı da.
Bence en rahat yatma şekli değil. Ama artık işler o kadar yoğunlaşınca yapacak başka bir çözüm de olmuyor.
Evet. Evet. Ya bir de ofisin diğer bir avantajı da aslında oldukça merkezi bir noktadayız biz şu anda.
Hı hı.
Yani metroya yürüme mesafesinde mesela.
Tabii.
Diğer noktaların da tahmin ediyorum benzer şeyleri var.
Gene öyle. Aslında bir adres seçmeden önce elimize kağıda dökmüş olmasak bile bir listemiz var. Yani en iyi ofis ne olur? Bizim her gün kendimize sorduğumuz soru bu.
Ve bunda lokasyon çok önemli. Her adresimiz metroya yaklaşık 350 metre, 500 metre yakınlığında. Burası Kanyon'la Zorlu Holding'in 199'un tam ortasında olabilecek en merkezi adresteyiz.
Evet. Bu arada tabii şimdi detaylar deyince şurada bir salıncak da görünen. Salıncak da yapmışsınız.
Kesinlikle.
Bu herhalde biraz daha dekoratif herhalde değil mi?
Kesinlikle.
Çok kullanıma yönelik.
Aslında çok kullanılıyor. Hatta sizi kullanmaya lütfen davet ediyorum.
Ya burada hani
Biraz kolektif ruhunu <laughs> deneyimlemiş olun.
büyük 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 şirketler var, yatırımcılar var, ciddi ciddi insanlar var dedim ben ama bu gerçekten kullanıyor mu bu?
Hiç fark etmez. Bizim hep söylediğimiz şey ciddiyet değil, kesinlikle kullanılıyor. Kullanmanızı taşır, kesin taşır.
Taşır.
Ya istediğiniz kadar ağır bir yatırımcı olun.
Onu göreceğiz.
Olay ciddiyet değil, samimiyet.
Şu
Biz hep onu söylüyoruz. Ben de şöyle gelin.
çarpmayayım yani arkada.
Yok.
Evet, gerçekten de
Endüstriyel bir salıncak. Belki gördüğümüz en şirin salıncak değil ama sallıyor.
işe yarıyor, çalışıyor yani. Peki gerçekten insanlar buna oturuyorlar. Ne yapıyorlar?
Ben size söyleyeyim, 2-3 günde bir ben burada telefonda telefon görüşmesini yapan ya da bunun gibi bir konuşmayı yapan kişiler görüyorum.
Çalışamıyordur tabii burada ama. Evet. Gerçekten hani bütün konsept içindeki bu tip detaylar da çok keyifli hale getiriyor. Yani mesela şeylerin, mobilyaların seçimi de ayrı özel, böyle hani bir ahşap ağırlıklı, etrafta endüstriyelle beraber bütünlük halinde.
Evet. Evet.
Oldukça keyifli. Üst katı var bu arada. Üst kat kapalı ofisler mi daha çok?
Bir de üst katımız var. Üst katta ağırlık ofislerde bu kadar ortak alanımız yok yukarıda. O bahsettiğiniz tasarım tarafı da bizim için çok önemli. Her zaman bitkiyi, ahşabı, bu tarz yani daha ham malzemeleri kullanmayı çok önemli buluyoruz. Zaten teknoloji tarafında işler yapan çok aramızda. Zaten teknolojiyle yatıp kalkıyoruz. En azından çalıştığımız ortamda o birazcık ham hissi bizce çok şey katıyor genel tecrübeye.
Burada tabii Kolektif House'un dışarıdan da en çok duyduğumuz kısmı etkinlik alanı da burası zannediyorum, değil mi?
Evet, gelin etkinlik alanını bir görelim.
Orayı da bir
Evet, etkinlik alanına bazen kalbimiz diyoruz. Yani <clears throat> kalbindeyiz şu anda.
Kolektif House'un kalbindeyiz yani şu anda.
Tam kalbine girdik. Neden? Çünkü etkinlik alanı hem bizim topluluğumuzun, yani bu 600 kişi dediğim topluluğumuzun buluşma noktası oluyor. Günü geliyor happy hour düzenliyoruz burada. Tüm üyelerimiz gelip birbiriyle tanışıyorlar. Bu hafta speed networking etkinliğimiz var. Kendimizin tasarladığı etkinlikler var. Mesela Talks etkinliği. Bugüne kadar Cem Yılmaz, Nil Karaibrahimgil, Erdil Yaşaroğlu gibi işlerinde çok başarıyı yakalamış kişilerin girişimcilik hikayelerini dinliyoruz, sohbetler yapıyoruz. Bunu herkese açıyoruz. Yeri geliyor Kolektif Explore gibi etkinliklerde Nevzat Aydın'ın gelip bir keynote speech veriyor, söyleşi veriyor. Ondan sonra startuplara çıkıp kendilerini anlatmaları için bir hak tanıyoruz. Bugünlerde de daha fazla girişimcilik dünyasına konuşuyor oluyoruz.
Onun dışında üyelere kapalı tuttuğumuz etkinliklerimiz oluyor. Happy Hour'larda mesela sadece üyelerimiz gelebiliyor. Cem Yılmaz'a sadece üyemiz gelebildi. Cihangir Yoga ile verdiğimiz yeni yoga derslerine üyelerimiz bu alanda katılabiliyor. Yani burayı aslında çok modüler kullanıyoruz. Bir de tabii Webrazzi'nin de gelip sanayide yaptığı gibi TechCrunch etkinliğinizi sahiplenmiştik.
Evet, evet. Evet.
Bir de bunun gibi sevdiğimiz markalara ev sahipliği yapma şansını yakalıyoruz. Yeni geliyor Google, YouTube gibi markaların burada kurumsal etkinliklerine sahipleniyoruz. Yeri geliyor Amerikan konsolosluğuyla hackathonlar tasarlıyoruz. Bu hafta sonu Pepsi'nin hackathonu vardı. Yani konumuzdan uzaklaşmadan bu alanı içeriye ve dışarıya mesajımızı iletmek ve bu ortamı canlandırmak için kullanıyoruz.
Evet. Burası da zaten aslında hani bir ofis alanı, işte iki sandalye bir masanın çok daha ötesine geçen detaylar da bunlar aslında bir anlamda da diye tahmin ediyorum.
Hı. Tabii.
Burada şu anda kaç firma var?
Burada yaklaşık 600 üye ve 120 firma var.
Ki hangi firma bahsedebiliyor muyuz? İsim verebiliyor muyuz? Kimler var, kimler yok?
Tabii aslında işin en güzel tarafı da o. Şu an mesela Levent'te startup ekosistemindeki çoğu yatırımcının ofisini taşımış bulunuyoruz. BIC buraya taşındı, GBA buraya taşındı. Sanko'nun yatırım fonu Sanko Online burada. Core Strateji, İhsan Ergen'in stratejik danışmanlık şirketi burada. Startups Watch buraya taşındı. 500 Startups, San Francisco'dan taşınan hızlandırma programı ve fonu şu anda burada. Ve bunun gibi Headquarters, yani baktığınızda zaten belki 10-15 aktif oyuncunun olduğu bir ekosistemdeki oyuncu, yatırımcı tarafında çoğu kişi taşınmış oldular. Taşınmayanlar da şu anda bir şekilde üyelik alarak mesela Revo Capital'in de burada bir toplantı yapmaya her zaman buraya geliyorlar. Endeavor'la devamlı burada işler yapıyoruz. Diğer taraftan da Yandex Türkiye gibi de kurumsal örneklerimiz var. Yandex Türkiye'nin tüm ekibi buraya taşındı.
Tüm ekip dediğimizde yani 3-5 kişi değil tabii bu arada yani.
27 kişi o en büyük taşınmamız oldu şimdiye kadar burada. Onun gibi hesaplar artmaya başlıyor biz büyüdükçe. Teknoloji işi yapan yeni nesil kurumsallara da kurumlara da hitap ediyoruz. Onun dışında dijital ajanslar, sosyal medya ajansları ve tabii ki en taban dediğimiz freelancerlar. Startup tarafında da Mutlu Bir Ev, Sinemia gibi, Scorp gibi aslında hani Türkiye'nin en iyi startupları diye adlandırabileceğimiz listedeki oyuncuların çoğu artık Kolektif House'da yer almaya başladılar.
Evet. Yani şurada çekimden önce şöyle bir tur atma imkanı oldu. Gerçekten çok fazla tanıdık sima gördük hem girişimci tarafından hem yatırımcı tarafından.
Ne güzel.
Güzel bir network oluşmuş durumda burada yani.
Kesinlikle.
Peki şimdi toplam 1,5 yıl kadar oldu değil mi açılalı?
Açılalı.
1,5 yılda 3. adres.
Hı hı.
İlk ikisinin Toplamının 3 katı bir alan. Peki bundan sonra nereye gidiyor?
Hı.
Neler planlar, hedefler?
Hep söylüyorum, hayal etmesi bedava. Biz büyük hayaller ettik. Şu anda da bu hayalleri gerçekleştirmek için çok yoğun çalışan bir ekibimiz var. Ekibimizde 3-4 kişi başladık. Bugün 25 kişi olduk. Ve bunun içinde alt operasyon ekibimiz dahil değil. Hedefler İstanbul'da öncelikle büyümeye devam etmek.
Farklı muhtemelen noktalarda değil mi? Yani hani şu anda
Yani merkezi noktalarda karşı taraftan çok talep alıyoruz. O tarafı düşünüyoruz. Ama freelancerlar, startuplar, bu yeni nesil esnek ofis mantığına dönen kurumlar büyüdükçe, yani bizim oturup konuşabileceğimiz, mutlu ettiğimiz müşterilerimiz olduğu sürece, ki hala çok var dokunamadığımız insanlar, biz İstanbul'da büyürüz önümüzdeki kısa ve orta vadede. Ondan sonra da tabii ki her startup gibi bizim de bir global olma hedeflerimiz ve hayallerimiz var.
çok güzel. Özellikle o kısmı çok heyecan verici. Umarız en kısa zamanda o hayallere de hızlıca ve bu aynı keyifle, aynı başarıyla ulaşırsınız. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ne demek? Ayağınıza sağlık. Her zaman bekleriz kahveye, çaya.
Bu sözü kayıt altına aldığımıza göre ben <laughs> çok teşekkür ederiz gerçekten.
<laughs> Tabii ki. Çok sağ olun geldiğiniz için. Tüm ekibe teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.
Girişim ofislerinde bugün Kolektif House'un misafiri olduk. Başka bir programda, başka bir ofiste görüşmek üzere. Hoşça kalın.